Logo Go üç satış siparişleri. Satış siparişleri, müşterilerden gelen sipariş bilgilerinin kaydedildiği bölümdür. Tanımlama yapmak için stok işlemleri, hareketler altında yer alan satış siparişleri penceresine ulaşım sağlıyoruz. Sağ mouse veya F dokuz ekle ile ya da pencerenin sol alt kısmında yer alan ekle butonu ile satış siparişini oluşturmaya başlıyoruz. Satış siparişi ön sayfası üç kısımdan oluşmakta. Birinci kısım siparişin başlık bilgileri. Başlık bilgilerinde siparişin numarası, siparişi oluşturduğumuz tarih, siparişin belge numarası, siparişi veren cari hesap, siparişin faturaya dönüştüğünde ödeme vadelerinin ne olacağı bilgisi, siparişi alan ya da satışı gerçekleştiren satış personeli seçimleri yapılır. Satış elemanı kodunun yanında yer alan ödemeli çeki ise işaretlendiğinde borçlandırma tarihi sipariş tarihinden başlamaktadır. Ekstrelerde bu siparişin bağlı olduğu fatura değil, satış siparişi gözükecektir. İkinci kısımda siparişin satır bilgileri yer alır. Siparişe konu olan ürün ve ürünlerin bilgisi kodu ya da açıklama alanından aynı malzeme ekranına açılarak seçimi yapılır. Toplu seçim yapılacaksa ürün listesinden işaretlemeler yapılır, Enter ya da seç ile siparişe aktarılır. Siparişe konu olan ürünlerin miktar bilgileri girilir. Birim fiyatları yazılır. Ürünler eğer ki stokta rezerve yapılacaksa rezerve durumları belirlenir. Rezerve yapılacak ise hangi tarihe kadar rezerve yapılacağı ve ne kadar miktarda rezerve yapılacağı bilgisi girilir. Son olarak satırlarda ürünlerin teslim tarihleri belirlenir. Herhangi bir teslim tarihi girilmez ise sipariş tarihi ile aynı tarihi içerir. Son kısımda ise siparişin toplam bilgileri yer alır. Toplam bölümünün solunda yer alan genel ve satırlar altındaki döviz seçenekleri sipariş satırlarının ve toplam bilgilerinin hangi döviz türünden görüntüleneceğini ve hesaplanacağını belirler. Satış siparişinin arka yüzü olarak tabir edilebileceğimiz detaylar bölümünde siparişin döviz türü ve kur bilgisi alanları, sevkiyat bilgileri, risk takibine etki edip etmeyeceği, doküman izleme numarası, toplamda dört adet olmak üzere detay açıklama satırı, ve kampanya kodu seçim alanı yer alır. Üst kısımda ise eğer ki sipariş dövizli olarak girilmişse faturaya aktarım işlemlerinde fiyatlandırma dövizinin ya da işlem dövizinin kurunun güncellenip güncellenmeyeceği bilgileri belirlenir. Sipariş aktarıldığında herhangi bir tevkifat oranına tabi olacaksa bu oranlar burada belirlenir. Siparişimizi kaydetmeden önce siparişle ilgili detaylı bir bilgi girilecekse tamamen bilgisel amaçlı olarak sol alt kısımda yer alan detay bilgi kutucuğu doldurulur. Bu alan geniş metin girilebilme alanıdır. Sipariş giriş işlemlerimiz bittikten sonrasında siparişimizi klavyeden F iki tuşu ya da sipariş ekranının sağ alt kısmında yer alan kaydet butonu ile kaydedebiliriz. Girdiğimiz sipariş satış siparişleri browser'ında öneri olarak gözükmektedir. Satış siparişi onaylandığında durumu sevk edilebilir olarak değiştirilebilir. Eğer ki sipariş onaylanmazsa durumu sevk edilemez yapılır. Sevk edilemez yapılan satış siparişinin başında çarpı işareti oluşur. Siparişin onay bilgisi sevk edilebilir olduğunda ise herhangi bir işaret görülmeyecektir.